Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yatırım tavsiyesi vermeden birlikte piyasayı hızlıca inceleyelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hemen Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'in elli bin sekiz yüz doksan iki dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Üstteki direnç noktasının elli iki bin üç yüz doksan ikide, destek noktasının ise kırk dokuz bin dört yüz dolarda olduğunu görüyoruz. Hemen Bitcoin dominansına da baktığımız zaman Bitcoin dominansı şu an itibarıyla yüzde altmış nokta doksan yedide olduğunu görüyoruz. Üstteki direnç noktasının altmış bir elli, destek noktasının ise altmış nokta elli olduğunu görüyoruz. Burada aşağı yukarı konsolide olduğunu görüyoruz. Ee, ama burada görmüş olduğunuz elli günlük ortalamanın iki yüz günlüğü aşağı doğru kesmesiyle dominansın daha da aşağı düşeceğini daha önceki videolarda söylemiştim. Kademeli de olsa yavaş da olsa bu şekilde aşağı doğru düşecektir. Ee, düşmesi durumunda da altcoin'lere ciddi hareketlilikler olacaktır. Hemen bugün sizlerle üç adet altcoin inceledim. Ee, yükselecek potansiyel olduğu düşündüğüm projeleri, e, inceledim. Bunları sizinle paylaşacağım. Hemen ilk coin'imiz Ocean. Ocean Coin arkadaşlar, e, CoinMarketCap sitesinde doksan dördüncü sırada görmüş olduğunuz gibi. Bir DeFi projesi bir nokta kırk iki dolar civarında işlem görüyor. Piyasadaki toplam dolaşan adedi dört yüz on dokuz milyon adet. Toplam arzı ise dört, bir milyar dört yüz on milyon adet. Yani şu an piyasadaki, e, üçte biri kadarı dolaşımda. Ama ileriki yıl yani yüzde otuz dolaşımda gözüküyor. DeFi projesi olması oldukça iyi. Şöyle söyleyelim, hemen grafiğini açıyorum sizin için. Tüm zamanların en yüksek zirvesini zaten burada kırmış. Tam burayı test etmişti bir nokta altmış sekiz dolardan. Sonra buradan bir retest yedi. Şu an ilk takıldığı direnç noktası olan, olan bir nokta kırk ikide destek alarak şu an burada tutunmaya çalışıyor ve konsolide sonucunda buradan tekrar güç alıp kendini yukarı doğru atacaktır. Şurada görmüş olduğunuz bir bayrağa benzer bir, e, flama var. Bu tür benzer formasyonlarda direkt boyu kadar yükseliş beklenir. E, buradaki eğer kademe olarak Bitcoin'de de ters bir hareket olmazsa, altcoin'lere ters bir hareket olmazsa direktmen ilk geleceği nokta iki nokta yirmi altı dolar olduğunu düşünebiliriz. Ama önündeki ilk, ilk direnç noktasını bir yetmiş, bir yetmişi kırdıktan sonra kademe olarak iki yirmi beşi zorlayacağını düşünebiliriz. Hemen o işin için başka söyleyeceklerim, Çimoko'ya bakalım. Çimoko evet, bulutun üst noktasında hareketli ortalaması daha oluşmamış. Bir daha bakalım. Evet.
elli günlük iki yüz günlüğü zaten yukarı doğru kesmiş. Makas açılıyor. Bu da oldukça olumlu. Bollinger Bandının da e, şu an orta noktalarından destek aldığını görüyoruz. Üst noktasını zorladığı nokta bakın tam bahsettiğimiz direnç noktası bir nokta yetmiş dolarlar, onun için direnç noktası. İlk etapta bu direnci kırması gerekecek. E, altcoin sepetlerinizde bulunduracağını düşündüğüm coinlerden bir tanesi bu. Yatırım tavsiyesi vermeden hemen diğer bir coin'imize geçiyorum. Evet, Terra Luna Coin. CoinMarketCap sitesinde yirmi dördüncü sırada olduğunu görüyoruz. DeFi projesi olduğunu görüyoruz. An itibariyle dokuz nokta on üç dolardan işlem gördüğünü ve piyasada dolaşan arzının dört yüz üç bin dolar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca analizine bakalım. Bu gördüğünüz grafik Binance e, borsasının grafiğidir arkadaşlar. Ben burada işlemlerimi yapıyorum. Buranın grafiğinde çok rahat, kullanımı da kolay. Ben burada işlem yapıyorum. Burada Luna Coin'in bir yükselen kanal içerisinde olduğunu görüyoruz. Oldukça sağlıklı yükselişi var. Bakın yukarıya aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Yani bunu şöyle değerlendirebilirsiniz alsat yapan arkadaşlarımız için. Dip noktalarından alış, zirve noktalarında satış bu kanalın. Diplerde satış, yukarıda alış, yukarıda satış. Ya bu kanalı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Eğer uzun vadeciyseniz de, uzun vadeciyseniz de alın, bekleyin, kadem olarak aşağı yukarı yükselecektir. Bakın dört saatlikte burada hızlı bir sert bir yükseliş yapmış. Hacimli bir mum var. Hacimli mumun arkasından ufak bir retest. Peşinden tekrar bir yükseliş burada bekleyebiliriz. En azından şu noktaya kadar, on dolar seviyesine kadar. Burada bir miktar daha aşağı yukarı yaptıktan sonra yukarıdaki en büyük takılacağı direnç noktasının on nokta altmış sentler olduğunu görebiliriz. Burayı kırması durumunda arkadaşlar daha sert yükselişler öngörebiliriz. on dört dolarlara kadar bir yükseliş bekleyebiliriz. Eğer düşmesi durumunda, olumsuz bir durum olduğu takdirde piyasada en sağlam desteğinin sekiz nokta kırk altı dolarda olduğunu görüyoruz. Onu da kırması durumunda yedi yetmiş, yedi yetmiş bir dolarlarda olduğunu görüyoruz. Buralara stoplarınızı koyarak hareket edebilirsiniz. E, sayısının az olması, DeFi projesi olması uzun vadede e, güzel bir getirisi olacağını düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Bunu da sepetlerinizde bulundurabilirsiniz. Uzun vadede kaybettirmeyeceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi de Luna'dır arkadaşlar. Üçüncü ve son coin'im ise bir inç arkadaşlar. bir inç coin'in piyasa değerinin dört nokta otuz bir dolardan işlem gördüğünü görüyoruz. CoinMarketCap'te doksan birinci sırada olduğunu görüyoruz ve DeFi projesi olduğunu görüyoruz. Piyasadaki dolaşan arzı yüz kırk dört bin, yüz kırk dört milyon adet, oldukça az. Bu sayısının az olmasıyla fiyatlanması, e, daha hızlı olacaktır. Hemen grafiğini açıyorum sizler için. Grafiğine baktığımız zaman da arkadaşlar çok güzel bir grafiği var aslına bakarsanız. Ben şuraya bir üçgeni yakalamıştım. Bakın şu şekilde çizdiğimiz zaman Buradaki bir üçgeni kırmış. Kırdıktan sonra da sert bir hacimli mumla kendini yukarıya atmış. Önündeki destek önündeki direnç olan dört otuz üçü şu an zorluyor. Bunu kırması durumunda kademe olarak dört altmış altı, dört altmış yedi peşinden de beş dolar civarında olacaktır. Bunun haricinde, bunun haricinde sizlere söyleyebileceğim hemen bu M A ellinin iki yüz günlüğe doğru yaklaştığını görüyoruz. Kafasının yukarı doğru olduğunu görüyoruz. Mavinin, yani mavi kırmızı yukarı doğru kesmeye başladıkça hareketlerin daha da hızlanacağını buradan düşünebiliriz. Bollinger Bandına baktığımız zaman da Bollinger Bandı'nın üst noktalarında olduğunu görüyoruz. Bir de Fibonacci çizelim. Fibonacci'de destek ve direnç noktalarını şöyle görebiliriz. Böyle en çok, en çok takıldığı noktaları yakalarsak. Evet. Gördüğünüz gibi şu an için dört otuz dokuz dolarları test ediyor. Burayı kırması durumunda ilk çıkacağı direnç dört altmış yedi, kademe olarak dört doksan beş. Eğer kırması dur- <clears throat> aşağı doğru kırması durumunda kırmızı olan bu destek noktamız dört dolar civarı. dört dolar civarı kırması durumunda biraz daha sert düşüş bekleyebiliriz. üç nokta ellilere kadar. E, destek ve dirençleri böyle söyleyebilirim. Uzun vadede e, bunu da kesinlikle kaybettirmeyeceğini düşündüğüm projelerden olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu da sepetlerinizde bir miktar bulundurabilirsiniz yatırım tavsiyesi vermeden. Pazar günkü videomda Chiliz'in e, sert yükseliş yapabileceğinden bahsetmiştim. E, dün ve bugün itibariyle de o yükselişini gerçekleştirdi. Umarım değerlenen arkadaşlarımız vardır. E, o, biz bu seviyelerden size ben söylemiştim. sıfır on üç seviyelerinden yüzde otuz altılık bir artış oldu. E, bu da sevindirici. Chiliz'in daha önünde alacağı çok yol olduğunu düşünüyorum. Chiliz burada bir miktar bir miktar aşağı retest yapabilir. Tekrar çıkmış olduğu Dogecoin sıfır on beş sentleri e, destek alarak tekrar kendini yukarı atabilir. Düşüşleri de alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bu akşamlık da bu kadar. Lütfen kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. E, hepinize bol kazançlar diliyorum.
Когда он родился, было жарко, и солнце светило особенно ярко. Закипела кровь, это судьба.